Tekrardan selamlar. Uygun bir tavaya 2-3 yemek kaşığı sıvı yağını alalım. Bir adet doğranmış kuru soğanı kavrulması için tavanın içerisine alalım. Hafif kavrulan soğanın üzerine 200 gram orta yağlı kıymayı ilave edelim. Kıymayı da soğanla birlikte kavurmaya devam edelim. Kıymalar kavrulduktan sonra bir adet doğranmış yeşil sivri biber ve 3-4 diş sarımsağı da ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Bir adet doğranmış domatesi de ilave ettim. Bir dolu yemek kaşığı domates salçasını da ilave edip salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Tuz, kırmızı biber ve karabiber ilave ediyorum. Sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. 5-6 dakika daha kavuruyorum. Bir bardak sıcak su ilave ediyorum. 1-2 dakika bu şekilde su ile pişiriyorum. Suyunu çektirmeden ocaktan alıyorum. Daha önceden yazdan kızartıp buzluğa attığımız patlıcan ve biber, kapya biberi karışık kızartmamız var bu şekilde. Borcamın içerisine alıyorum. İstediğiniz karışık kızartmayla yapabilirsiniz. Burada patlıcan, yeşil biber ve kapya biberi var. Ve tam suyunu çektirmediğim kıymalı harcı üzerine döküyorum. Kıymalı harcı her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Üzerine domates dilimleriyle süslüyorum. İsterseniz çeri domatesle de süsleyebilirsiniz. Ve yeşil biber ile aralarına bu şekilde yeşil biber dilimleri ekliyorum.
Önceden ısıtılmış 200 derece fırında suyunu hafif çekinceye kadar, üzeri de kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Harika bir ana yemek. Yanında pirinç ya da bulgur pilavıyla sunum yapabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.